Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CHiChaos Commander. O ne lan? Ulan ananızı avradınızı. Gel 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 gel. Oo, ne kadar da tatlı. Evet, daha geliştirileceğim demiştim. Şimdi daha özete geçeceğiz birazdan. Etrafta daha fazla var mı? Yok, daha işte o kadar. İşte gördüğünüz gibi daha da geliştirildi. Şunları değiştirdik. Böyle bir şey yaptık. Metal. Yapılan testlerde bunlar bombalarda parçalandı falan filan oldu. Kurşun falan geçirdi. Anti tank savar kurşunları geçiriyormuş bunlar. Bilmiyorduk. Bunlarla değiştirdik. Her testi başarıyla geçti. Bacak kısmı. Şöyle. Allah'a şükür başka bir tesisimizde bayağı bir parça varmış. Neyse ki bulabildik. Rusya kısımlarında ki tesisimizde. Neyse ki varmış. Rusya'ya henüz bu mutantlar gitmedi. Biz de mutantlara gitmeden önce hemen şey yapalım dedik. Artık böyle. Bu eline herhangi bir silah alamıyor çünkü silahlar eline çok küçük geliyor. Yani bir tane bir balyoz tarzı bir şey var böyle dev gibi. Bacakları artık ağır, ağır, çok ağır. Saatte sadece 10 kilometre gidebiliyor.
Anneannenin numarası arar mı?
Ama ve bir attığı yumruk, bir attığı yumruk 90 bin megaton, 90 bin megaton düşünün.
Şey yaptığım zaman çalmıyor mu?
Çok güçlü bir şeye ulaştı.
Ha.
Yani başka şöyle gezin yani, fazla bir şey yok. Parçalar değiştirildi falan filan, bir şeyler oldu işte. Bu kadar.
Kız fıstık kız. Kız şişko kız.
Karamelim, kızım benim.
Kız şişko kız.
Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Çok tatlısın kız.
Görüşürüz.